Selam arkadaşlar, ben bizimle tanıştan Ceylan Tala. Bugün sizlere neyle geldim? Tabii ki de dudak dolgunlaştırıcı mükemmel bir makyajla geldim. Yani öyle ince dudaklarım var, şöyle böyle demenize gerek yok. Bu makyaj onun çözümü diyebilirim. Hadi gelin hemen makyaja geçelim. Arkadaşlar öncelikle neyle başlıyoruz? Tabii ki de bu farmasinin mükemmel dudak dolgunlaştırıcısını sürüyoruz dudağımıza ve beş dakika bekliyoruz. Şöyle de bir fırçası var arkadaşlar. Ben daha önce kullandığım için gördüğünüz gibi rengi çıkmış kontürün. Kontürden ya da bu teknikle kullanırsanız fırçanız batmaz ama batsa da çok sıkıntı değil. Önemli olan içeriği batırmamak. Şöyle sürüyorum. Gördüğünüz gibi. Parlatıcı olarak bile kullanan insanlar var bunu. Öyle aman aman bir dolgunluk beklemeyin. Ama dolgunluk da bekleyin yani. Veriyor çünkü dolgunluğu. Böyle şöyle taşıra taşıra taşıra. Arkadaşlar bayağı da dudağınızı yumuşatan bir yapısı var. Bayağı benim dudaklarım bu sıralarda bayağı sorunlu. Hissiyatı ise böyle naneli, sakız, şeker, aklınıza ne gelirse naneli bir aroması var. Gördüğünüz gibi. beş dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar beş dakika doldu. Gördüğünüz gibi dolgun dolgun dudaklarım. Aşırı bir dolgunluk da değil ama öyle güzel yani, tam böyle şeyinde, tozunda. Geldim böyle böyle alıyorum. Evet arkadaşlar bakın öyle aldım. Yani dudağımda etkisi devam ediyor. Geliyorum. Neye? Tabii ki de benim mükemmel farmasi kontür ürünüme. Arkadaşlar bu ürün bizim kurtarıcımız olacak bugün. Ne yapacağız? Size tekniği gösteriyorum. Kontür olmadan yapamazsınız bu dudak dolgunlaştırma işlemini. Yapsanız da bu kadar doğal durmayacak. Şimdi şuralarımızda çizgiler var ya hani, şu çizgilerin şu kısmına sürüyorum. Yani dış kısmına. İki çizginin de dış kısmına. İç kısmına değil arkadaşlar. Çizginin tam üstüne de değil. Tam yan tarafına. Bakın. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Tam bu formda olsun. Ve geliyorum. Arkadaşlar şu bitiş noktasına doğru tam noktada bitiriyorum. Geldim. Burada da aynı şekilde tam noktada bitirdim. Ve burada da şuradan alttan başlıyorum. Bitiş noktasında bakın yine bitirdim. Bu kadar kolay arkadaşlar bu kontür işi. Şurayı biraz daha kalınlaştırayım.
Harika bence, çok iyi. Ve geldim, ben bunu ne yapıyorum? Yediriyorum. Tabii ki de süngerle. Ve olduğu yere tık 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 bastırıyorsunuz arkadaşlar dağıtmadan. Bakın arkadaşlar, bir olayı verdi zaten. Tabii bizim dudak dolgunlaştırıcımızın da etkisi var. Ve geldim. Pudra fırçamla şurada evet, dokunduruyorum. Pudraya hiç dokunmadan. Doğallığı versin daha fazla diye, belli olmasın kontrolü diye. Gördüğünüz gibi dudak direkt ortada şu an. Şimdi ne yapıyorum? Bu dudak kalemini kullanıyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi üç numaraymış. Dudak çevremden geçiyorum arkadaşlar. Ama nasıl geçiyorum? Kontürlü yerin üzerinden bakın. Tam hizasından geçiyorum. Kontür olmayan kısımdan geçmiyorum. Tam kontürün üstünden. Yani dudağımın tam kontür olduğu yerden. Çizgisinden. Altta da aynısını yapıyorum. Bakın. Dışarıya çıktığım kesimlerden geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Resmen doğal biliyorsunuz. Yani bu kadar olur. Çizgilerimi de attım. Doğallığı verdim. Arkadaşlar şimdi lip gloss'umuzu kullanıyorum. Ama böyle ruj gibi bir lip gloss. Bunu daha öncesinde rujun üstüne falan sürdüğümde de bu tek renk verebilen bir ruj. Bu rengini verebilen bir lip gloss. Yani öyle basit işte ne denir? Şeffaf bir lip gloss gibi değil. Böyle pembe görünüp de işte beyaz çıkan lip gloss gibi değil. Bakın sürüyorum.
Nasıl ama arkadaşlar? Eşi, benzeri yok. Eğer ki bu parlaklığı, tabii ki de lip gloss'un özelliği parlak olması zaten. Ama sevmiyorum, biraz daha mat parlak seviyorum derseniz, ki zaten bu mat parlak bir ruj. Hani böyle mendille böyle üstünden tık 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 dokundurarak alabilirsiniz. Ama zaten bu mat bir renk. Dudağınızda gittikçe oturan bir yapısı var gördüğünüz gibi. Beni mest etti biliyorsunuz yine. Arkadaşlar gerçekten güzel dolgunlaştırdığımızı düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. İp incecik dudaklarınızı dolgun gösterecek mükemmel bir dolgunlaştırıcı ve kontürünü biliyorsunuz. Normal kontürümüzü farmasininkini kullanıyoruz. Bu hale geliyor dudaklarınız. Daha ne denir? Ne denir? Doğal estetik biliyorsunuz. Acısız estetik. Arkadaşlar görüş ve önerilerinizi mutlaka aşağıya yorum kısmına bırakın. Ve bu ürünleri kullanan kişilerden de mutlaka yorum bekliyorum. Bunu yapıp da böyle aa Ceylan oldu falan diye yazın alta. Bekliyorum yorumlarınızı. Tek tek okuyorum çünkü. Ve arkadaşlar benim videolarda kullanmamı istediğiniz herhangi bir ürün varsa yine farmasinin yorumlara bırakın. Bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.